Merhaba dikiş sınıfından. Hadi gelin şimdi hep beraber bu elbisenin nasıl dikildiğini anlatacağız. Kalıp ve kesim aşamalarıyla, bütün dikim aşamalarıyla görüşmek üzere dikişte. Yeni bir proje ile dikiş sınıfından merhaba. Bunda uzun uzun kalıp çizimi, kalıp kesimi, kalıp yerleştirme anlatmayacağım ama hemen modelle ilgili bilgi vereyim. 2026 Haziran sayısından çok güzel bir dergi. Bayıldım ben bu dergiye. Bu elbiseyi tabii daha ben gece elbisesi gibi yapmayacağım. Yani fantazi bir elbise gibi yapmayı düşünmüyorum. Teknik çizimini gösteriyorum. 113 sayılı model olduğunu belirledik. Kalıbını çıkardık. Şimdi belden boyu 84 santimmiş. Yaklaşık olarak da 2,70 boyunda kumaş gidiyormuş. Orijinal kumaşta payetli elastik kumaş önerilmiş ama ben elastiğini evet, payetlisine şu an hayır. Payetli kumaşa da ayrıca bayılırım. Ama şu an ihtiyacım olmadığı için payetli bir kumaştan dikmek istemiyorum. Kalıbımız da budur hanımlar. Şimdi kumaşımıza karar verelim. Kalıplarımızı yerleştirip keselim. Yeni bir maceraya başlayalım sizlerle birlikte. Dergimizi tekrar tekrar soracağınızı bilerek şöyle tekrar gösteriyorum. Kalıbımız bir ön bir arka kalıptan oluşuyor. Şurada bir büzgümüz olacak. Dolayısıyla ön ortasında bir dikiş olacak. Ön ortası ve arka ortası dikişli bir model. Kalıptaki bel ölçüsünü ölçtüğümüzde bana bel biraz dar ama beden kısmım ve kalça kısmım 38-40 civarı iken bel kısmıma sıra geldiğinde 42-44 olabiliyorum. Onun düzeltmesini yapacağım kumaş üzerinde. Veya işte bazı insanların kalçası 42-44 iken beli çok ince olabiliyor. Öyle kalıp düzeltmeleri yapmamız gerekiyor. Şöyle sırtında da hafif sırta oturan bir pens var. Yakadan şeyden sonra başlayan, yakadan önce omuzla başlayan işaretlerimi aldım. Modelini yazdım. Düz boy iplik işaretlerini aldım. Kağıtları birbirine ekledim. Şimdi artık hazırım. Elbisemizin kalıplarını yerleştirdik. Biraz kumaşımdan bahsetmek istiyorum. Kumaşım şifon krep karışımı, yani şifondan kalın, krepten ince bir kumaş. Çok güzel bir kumaş ama aşırı derecede kaygan bir kumaş. O yüzden çok titrek dediğimiz, oynak dediğimiz kumaşlardan olduğu için bakın böyle çok sık iğneledim ki kaymasın diye. Hem kenarından çok sık iğneledim hem de kalıbın üzerinden çok sık iğneledim. Bazen taş kullanıyoruz biliyorsunuz. Taşları kaygan olmayan penye, şurada Nurten Hanım'ın ve Hayriye Hanım'ın serdiği penye kumaşlarda taş kullanabiliriz. Ama böyle Dokuma kumaş dediğimiz şifon, krep, özellikle bu kumaşlarda asla taş, ağırlık gibi şeyler kullanmayacağız. Böyle sık sık iğneleyeceğiz. Eni kumaşımın çok yeterli değildi. Tekrar söyleyeyim, en bilgisi vereyim size. Elini çek sadece. Evet. Şöyle ölçüyorum. 75 75 150 santim. 150 santimmiş dar gibi geldi bana eni ama bayağı varmış. Bir de ne kadar kumaştan gittiğini söyleyeyim. 40 bedenden şöyle ölçüyorum. 1,5 metre şurası. Devam ediyorum 1,5 metreden de. Yani yaklaşık olarak 2 metreden rahatlıkla bu elbise bana çıkıyor. Tam boy, uzun boyda. Belden elbise boyu 84 santim olacak şekilde kumaş hesabımızla bu şekilde sererken bize dar gelmişti biraz eni ama demek ki çiftten bir kumaşmış. Fabrikadan gene çıkma bir kumaş. <laughs> Gene arkadaşımın hediyesi. Sağ olsun, Allah razı olsun diyeyim. Şimdi elbisemi keseceğim. Keselim dedim ama bir şeyi hatırlatmayı unuttum size. Belde biraz genişleme yapmam gerekiyor. Esnek bir kumaş önerisi vardı. Ben krep tarzı bir kumaştan keseceğim için ve belim normalde 40 bedene göre kalın olduğu için şuradaki düzeltmeleri yapacağım. Düzeltmeleri yaptıktan sonra keseceğim. Yani normal <laughs> ölçülerinde bir 40 beden hanıma bu rahatlıkla çıkabilecekken ben göbekli ve belim kalın olduğu için belinde biraz genişleme yaptım. Göğüs ölçüsünü ölçtüm. Göğüs tam geldi. Ancak belde her zaman olduğu gibi kalıpta oynama yapmam gerekiyor. Hatta şimdi göreceksiniz, provada da anlatacağım size eminim. Bel oturacak, dar gelecek ama şu arka ortasındaki bel çukurum çok fazla olduğu için de buradan biraz daraltma yapmam gerekecek. Şunu kastettim. Bel oyuntumu yeniden çizdim. Genişleteceğim kadar tekrar ölçtüm. Arka ortasından ve en ön ortasından genişletme veya daraltma yapmıyoruz bu tip şeylerde, belde şeyde. Burada ön ortası da dikişli modelde, arka ortası da dikişli bir model. Çünkü şurada bir büzgümüz var dediğim gibi. Düzeltmelerimi yaptıktan sonra bakın neredeyse düze yakın bir kavis elde ettim burada. Şimdi artık kumaşımızı inşallah kesiyoruz. İnşallah kesiyoruz dedim ve tekrar hemen notumu düşeyim. Neydi sloganımız? 40 kere ölç, bir kere biç. Hiçbir zaman unutmuyorsunuz, 40 kere ölç, bir kere biç. Ben üzerinde çok duruyorum kumaş yerleştirmenin. Dikiş bilginiz arttıkça anlayacaksınız önemini. Sürekli düz boy ipliklerini kontrol ederek ölçüyorum. Ve gerekirse kumaşımdan atık çıkarıyorum ama elbisemi düzgün kesiyorum.
Kestim. Çok kaygan olduğu için genişletmelerimi görüyorsunuz. Keserken bayağı bir kaydı. Ama ben kalıbımı çok iyi iğnelediğim için şu an herhangi bir aksilik yaşamadım. Overlocklarımı çektim. Sadece yakaya, etek ucuna ve kola overlock çekmiyorum. Çünkü oralara ya pervaz ya astarlama ya biye yapacağız. Etek ucunda da bebe overlock'u, tülbent overlock'u dediğimiz overlock'la kıvırmayı düşünüyorum. Şurası ön. Şöyle göstereyim. Burası birleşecek şöyle. Şuraya da bir büzgü gelecek. Onu yapacağız. Ön ortasını ve arka ortasını dikeceğim. Daha sonra yanlardan teyelleyerek bir prova alacağım. Aslında arka <laughs> ortasından teyelleyerek almam gerekiyor. Çünkü genelde arkada bel çukurunda ben her zaman bir prova çıkar bana ve mutlaka orayı söküp tekrar yapmak zorunda kalırım. Arka ortasını iğneledim. Ön ortasını iğneledim. Şimdi bir de yan dikişleri iğneleyeceğim. Evet, omuzlarını, yan dikişlerini, ön ortasını, arka ortasını iğneledim. Teyelleyeceğim. Çünkü ilk kez denediğim bir kalıp ve şifon kumaştan kesiyorum. Şifon krep, esnek kumaş önerisi vardı. O yüzden makinelerini çekmeden önce teyelleyip denemek istiyorum. Özellikle gene bu tip kumaşlarda prova yapmanızı öneriyorum. Şurada yakanın çok açık olduğuna bakmayın. Orada şurası büzüldüğü zaman yaka biraz kapanacak. Şimdi makinemi ayarlayacağım. Bakınız 14 numara iğneyle bu kumaş dikilmez. 11 veya 9 numarayla dikmek gerekiyor. 11 numarayla denemiş olmama rağmen dikişim bozuk oldu. İğnenin ucu kütleştiği ve özelliğini yitirdiği anlamına geliyor bu da. Aslında evde özel dikim yaparken her yeni işte yeni iğne takmakla fayda var ama bizim atölyemizde çok sık iğne değiştirdiğimiz için bunu her seferinde yapmıyoruz. Şimdi şu bozuk dikişi göstereceğim. Birazdan da iğnemi değiştirip göstereceğim. Evet, birkaç deneme yaptıktan sonra bakın bu da benim overlock aşamalarında kullandığım parça. En iyi overlock'u bulana kadar bu parçayla denediğim için bazı yerlerinde gördüğünüz gibi gevşek geldi. Bazı yerlerinde büzdü falan. Şimdi 11 numara iğnemle dikişimi buluyorum ve devam ediyorum.
Makinalarımızı çektik. Tersinden ve yüzünden ara ütüsünü yapıyoruz. Tam bu aşamada ara ütüsü yapmamız elbisenin güzel gözükmesi ve hatasız olması için çok önemli. Makinalarımız çekildi. Ara ütümüz yapıldı. Şimdi manken üzerinde gene eksiğimiz, gediğimiz var mı? Onu kontrol ediyoruz. Şuraya bir büzgü alınacak. Kalıp üzerindeki işaretlere göre yakada şöyle hafif bir büzgü olacak. Yaka daha şekilli olacak bu durumda. Arkadan görüntüsünü de göstereyim. Şuraya da bir ilik düğme, kumaş kaplayarak bir ilik düğme yapmayı düşünüyorum. Şu an hiçbir şey gözükmüyor. Yani bir hata, bir sarkma, bir eğiklik, bir düz boy ipliği kayması, herhangi bir şey gözükmüyor. Ön ortasında dikiş var dediğim gibi. Sadece çok hassas bir kumaşmış. Bir de eski bir kumaş. Dikerken şöyle bir beyaz ip kullanmamamıza rağmen, şuralarda iğnemizi de düzgün takmamıza rağmen şöyle bir şey yaptı. Tekrar onu düzeltmeye çalışacağım birazdan. Şimdi ön beden kalıbını düşüreceğim. Şuraya koyuyorum. Şurada iki tane yıldızım var. Şu iki yıldızın arası benim büzgü alacağım yer anlamına geliyor. Bu işaretleri alacağım ve şimdi oraları büzeceğim. Büzdüm. Şöyle ayarladım. Buradaki büzgüyü sabitledim. Giydim üzerime. Yaka açıklığına baktım. Birlikte karar verdik. Kursiyerlerle gayet güzel oldu. Yalnız kumaş çok giden kumaş. Yani neresine dokunsak orasından gidiyor. Şunca emek, şunca güzellik ve şunca güzel bir desen bu kumaşta inşallah heba olmaz. Evde niye çalışamadığım belli oluyor. Böyle geniş geniş çalışmaya alışmışım. Kol pervazını yerleştirdim. Şurada da yaka pervazını çıkardım, yerleştirdim. Kumaşın düz boy ipliğine mümkünse dikkat ediyorsunuz. Dikkat etmenizde fayda var. Dikkat etmeniz gerekiyor teknik açıdan ama kumaşımız yetmiyorsa mecburen enine değil ama boy ipliğini biraz kaydırarak yerleştirebiliriz. Verev biye değilse bu şekline göre pervaz. Daha önceki videolarımda şekline göre pervaz çok anlattım. O yüzden uzun uzun anlatmıyorum. Tekrar sadece şekline göre pervaz videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz. Kestim pervazları gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Alayım şu parçasını da. Şimdi açalım, pervazlarımızın şeklini kontrol edelim. Gördüğünüz gibi pervazlarım şu şekilde. İki kol pervazı, bir yaka pervazı olacak şekilde. Pervaz parçamı yerleştirdim. Yüzü yüzüne bakacak şekilde. Şimdi buraya yarım santimden bir makine çekeceğim. Ütüleyeceğim, paylarını incelteceğim ve pervazımı şekline göre 1 milimden pervaza doğru kaydırarak yerleştireceğim.
Pervazını diktim, çevirdim, 1 milim kaydırarak teyelledim. Yalnız kumaş çok yoran bir kumaş hanımlar. Yani şifon kumaş dikmek zaten zordur. Ama bu kumaşta biraz çok beklediği için sanırım ya da artık dokumasından, çünkü bunlar fabrikadan artan parça kumaşlardandı. Sanıyorum ki zaten hani üretim zayiatı olarak kullanılan kumaşlardan olduğu için iğnenin değdiği yerden bir şeyler çekiyor. O yüzden bakalım, devam edelim şimdi. Kenardan şuraya doğru 3 santim girerek işaretliyorum. 2,5 olur, 3 olur, 4 olur, fark etmez. Siz kendinize göre ayarlayacaksınız onu. Kumaşın genişliğine göre de normalde 2 santim yeterli olur ama bu kumaşa şu an güvenemiyorum. Şimdi şu dönüşü çok beğenmediğim için, yani biraz bana kalın geldiği için pervaz payımı 2 santime indireceğim. Deneye deneye birdenbire kafamızdaki şeyi kesip bırakmıyoruz. Mutlaka deneme yapıyoruz. 1 santimden içeriye katladım. Şimdi teyelliyorum. Teyelliyorum. Şöyle. Yaka pervazını bitirdim. Şimdi de kol pervazlarını iğneledim. Makinesini çekeceğim. Çevirip dikeceğim. Yaka pervazı bitti. Kol pervazı da makinesi çekilecek. Arkaya şöyle bir ilik düğme çalışması yaptım. Bir ilik yaptım. Tabii şuraya da makine çekilecek. Mankenim gene 34, bu 40 beden. Şimdi artık elbisenin etek ucu ve overlock kaldı. İpleri temizlenecek, ütülenecek ve giyilecek. Şurasını daha net göstermek istiyorum. Şöyle bir ilik ve düğme çalışması yaptım. Şimdi overlockla hem kıvırma hem kenar temizleme yapacağız elbisemizin etek ucunu ama şu çok sık bir ayar oldu. Ayarlarını nasıl yapacağımızı hem göstereceğim hem en doğru ayarı bulacağım. Şimdi öncelikli olarak bebe overlock kısmına getiriyoruz şurasını. Burasında şurada görüyorsunuz tırnağım, bakın ben kapattıkça şuradaki boşluk kapanıyor. Şöyle küçük bir ayara getiriyorum. Bunu deneye deneye öğreneceğiz. Burada normal kumaş ayarlarımı bulduktan sonra şu sarıyı en sıkı ayara getiriyorum. Yani normalde diyelim 6-6 idi veya 7-7-7 idi. Sarıyı en düşük en ayara getiriyorum 9'a. Burada da F2 ile F arasında kumaşın kalınlığına göre değişir. F ile başladım. F ile başladığım için çok sıkı ve kalın oldu. Siyah kumaşta da biraz göstermek sıkıntı olabiliyor. Beyaz kumaşta daha net anlaşılır ama şimdi ben bunu biraz şurada oynata oynata bulacağım. Burasında kumaşım esnek değil, sıfırda yapacağım ama gerekirse tekrar oynatacağım. Tekrar ediyorum. Şurası şöyle. Burası 2 ile F arasında olacak. Şuralar normal ayarda olacak. Burası en sıkı ayarda olacak. Burası bebek overlock'unda. Burada da şu istediğimiz genişlikte ayarlayabiliriz.
Şimdi bulalım bakalım hangi ayarmış. Şunu söylemeye çalıştım. Kumaşın beyaz kısmına göstereyim. Hem buradan kenarını temizliyoruz hem de etek ucunu kıvırıyoruz. Şurada atlamalar var. Şimdi bu atlamaların neden olduğunu bulacağız. Tekrar ediyorum. Son kez ayarlarım bu şekilde. Ayağın basmayla ilgisi de olabilir. İğnemi de değiştirmem gerekiyor olabilir. Yani yaptınız, yaptınız, yaptınız. Overlock'ta hiçbir şey olmuyor, değişmiyor. Demek ki iğnenin değişmesi, içinin temizlenmesi veya iplerin yeniden takılması gerekiyor demektir. Evet, düzelttik. Ayak basmayla ilgisi varmış. Çok hızlı basmışım. Biraz yavaş ve aynı hızda basmak gerekiyor. Bu ayarlar bu kumaş için geçerli hanımlar. Başka bir kumaş için yapsaydım, mesela şunun için yapsaydım veya işte arkadaşların şu an diktiği diğer kumaşlar için yapsaydım farklı bir şey olacaktı. Şimdi bu ayarları hiç bozmadan şu kumaş için göstereceğim. Bakalım bunda nasıl sonuç verecek. Bakın şimdi şifon kumaş için yaptığım ayarlarda bu kumaş o ayarları hiç değiştirmeden yaptığımda böyle bozuk bir dikişle karşılaştık. Bu ne demek oluyor? Her kumaşta, her esnemede ve her farklı dikişte overlock'umuzun ve dikiş makinemizin iplerinin gerginliği, dikiş ayarları, her şeyi farklı olur. Yani her kullandığımız kumaşa göre ip gerginlik ayarlarını, dikiş adımlarını, esneklik ayarlarını ayarlamamız gerekiyor overlock'ta. Hadi şimdi elbisemizin etek ucunu yapalım ve bitirelim elbisemizi. Elbisemizin etek ucunu da çekiyoruz gördüğünüz gibi. Elbisemizin bitmiş hali bu. Şöyle biraz ince bir kumaş. Kumaş beni çok yordu, çok zor bir kumaştı. Ön ortası dikişli bir model ama ben bunu bir dahaki diktiğimde ön ortasını dikişli hale, dikişsiz hale getireceğim. Kumaş katı yapacağız. Birazdan kursiyerimle keseceğiz. Burada da başka bir işlem uygulayacağım. Ve lütfen şifon kumaştan, hatta eski bir şifon kumaştan dikmemenizi öneriyorum. Krep kumaştan çok güzel bir elbise olacağını düşünüyorum. Dikiş sınıfında kalın. Sevgiler herkese.